Gündemin sesinden herkese merhabalar değerli izleyenler. Bu haftaki adresimiz Şişhane Meydanı. Pek çok grup ve siyasi yapıdan kadın bugün burada barış için birlikte barış mücadelesi vermek için yeniden bir araya geldi. Biz de kadınlara mikrofonumuzu uzattık. Hem farklı kesimler arasında barışın nasıl toplumsallaşacağını hem de Türkiye'de verilen uzun soluklu barış mücadelesinde kadınların rolünü sorduk. İşte aldığımız yanıtlar ve kadınların deklarasyonu.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında kurulan P K K, dokuz Mayıs iki bin yirmi beşte yaptığı açıklamayla kendini feshettiğini ve silah bıraktığını açıkladı. Bunun üzerine pek çok kişinin ne barışı, savaş mı var ki dediğini duyuyoruz. Soruyoruz, savaş yoksa bu ülkenin bütçesinin neden yüzde onundan fazlası tam bir trilyon altı yüz sekiz milyar lira savaşa, savunma ve güvenlik harcamalarına gidiyor? Bu ülke neden sağlık harcamasına ayırdığının bir buçuk katını savaşa ayırıyor? Hele asgari ücret açlık sınırının altındayken neden iki yılda bir sınır ötesi operasyon tezkeresi meclise geliyor ve yenileniyor? Neden her seçim döneminde yeni bir harekat, yeni bir beka sorunu gündeme getiriliyor? Bu savaş eğer Kürtlere karşı değilse bu ülkede neden pek çok dilde hizmet alabilirsiniz ama Kürtçe alamazsınız? Çağrı merkezinde bir tuşa basıp mesajı Kürtçe dinleyemezsiniz. Neden İngilizce, Arapça, Almanca, Fransızca, İtalyanca eğitim alabilirsiniz ama Kürtçe alamazsınız? Bu ülkede bir kadın, Fatma Altınmakas, Muş'un Malazgirt ilçesinde kocasının kardeşinin tecavüzüne uğradıktan sonra polis karakolunda ifadesi Kürtçe alınamadığı için yaşadıklarını anlatamadı ve kocası tarafından öldürüldü. Bu ülkenin on beş yirmi milyon yurttaşının ana dilini konuşacak tek bir kişinin polis karakolunda bulundurulmaması bir savaş politikası değil midir? elli iki yıllık savaşı yok sayarak bu acıların bir daha gerçekleşmeyeceği bir düzen inşa edilebilir mi? Biz kadınlar öncelikle yok saymamakla, üstten bakmamakla, kendimiz dışındakinin acısını, tarihini, bilgisini hakir görmemekle başlamak zorunda olduğumuzu biliyoruz.
Barışa!
İhtiyacım var!
Eşitliğe!
İhtiyacım var!
Adalete!
İhtiyacım var!
Özgürlüğe!
İhtiyacım var!
Barışa!
İhtiyacım var!
Barışa!
İhtiyacım var!
Barışa!
İhtiyacım var!
Kadınlar savaş istemiyor!
Kadınlar savaş istemiyor. Kadınlar savaş istemiyor. Türkiye'de daha önce de barış için kadın girişimi olmuştu. Barış mücadelesinde kadınlar hep en önde yer aldı. Bugün de aynen devam ediyor. Bu coğrafyada barış kadınlarla birlikte, kadınların öncülüğünde nasıl mümkün olabilir?
Kadınlar ezilenlerin en alt grubunda olan bir kitlesel grup olarak barışa daha çok sahip çıkabiliyorlar. Çünkü çok bedel ödedikleri için ve bir şekilde kendilerin, sadece kendileri değil, kadınlar e, toplumsal olarak e, daha aktif bir yerdeler. Kişisel olarak da ve çevreleriyle duygusal ilişkileri çok daha fazla ve bütün bu dertleri, toplumsal dertleri kendi dertleri yaptıkları için onların öncülük etmesi, aynen emek kesiminin öncülüğü, işçi sınıfının öncülüğü gibi bir şey bu. Eğer toplum demokratikleşecekse kadınlar sahip çıkmalılar. Hep erkeklerin sesi duyuluyor ya, bütün tarih boyunca bir şey, bir barışı getiremedi erkekler. Ancak kadınlar bunun parçası olun, olursa bunu başarabiliriz diye düşünüyorum. <laughs>
Çok teşekkür ederiz. İçinde bulunduğumuz coğrafyada kadınlar için barış ne demek?
İçinde bulunduğumuz coğrafya en az kırk yıldır ciddi bir savaşın içinde olduğu için ve savaşta en çok kadınlar acısını çektiği için savaşın, gerek yakınlarını kaybetme anlamında, gerek kadınların bedeninin savaş meydanı olarak görülmesi anlamında bunun savaş çünkü çok erkek egemen sistemin kendini yeniden ürettiği bir uygulama olarak karşımıza çıkıyor. Burada kadınlar sürekli en e, mağdur kesim savaştan olduğu için barışın örgütlenmesinde, barış talebinin örgütlenmesinde kadınların e, karşılık vermesi her zaman daha kolay olmuştur bu coğrafyada. Çünkü kırk yıldır süren savaşta e, en yakınlarını kaybediyorlar, kendi işte köylerinden, yerlerinden ediliyorlar, yoksulluğun artmasıyla daha fazla bunu yaşıyorlar, çocuklarını kaybediyorlar. Bütün bu koşullarda kadınların barış istemesi gerçekten çok anlamlı ve buna sımsıkı sarılmamız gerekiyor.
Siz e, DEM Parti İstanbul Milletvekilisiniz. Şunu sormak istiyorum. E, barış için aslında bütün e, halktan e, kadınların, yani bütün gruplardan kadınların bir araya gelmesi gerekiyor ve bunu erkeklerden çok kadınların daha çok başardığını görüyoruz. E, diyelim ki işte geçmişte yapılmıştı ve hep şu anda da örnek veriliyor ya, gerilla annesiyle asker annesini bir araya getirmek gibi gibi. Bunlar nasıl mümkün olacak sizce? Yani barışı gerçekten toplumsallaştırmak nasıl mümkün olacak?
Bunun, bunun için aslında biz e, biraz avantajlı durumdayız. Bizim ülkemizdeki kadın mücadelesi çünkü diğer toplumsal alan mücadelelerini örnek teşkil edebilecek birkaç özellik taşıyor. Bunların başında da e, şövenist politikaların daha az etkisinde olmak gibi. Yani batılı kadın e, mücadelesi, feminist mücadeleyle Kürt mücadelesinin, Kürt kadın mücadelesinin birbirini görmesi uzun zamana dayanıyor. Bu yeni değil. Bu anlamda daha anti-şövenist bir çizgide durabildi kadın mücadelesi. Bunun avantajları var ciddi anlamda. Ama diğer mücadele alanlarına baktığımızda, örneğin bir emek alanına bile baktığımızda hala emek mücadelesinin içinde, işçi sınıfının içinde ciddi bir şövenizmin etkisini görüyoruz, kıramadığımızı görüyoruz. Kadın mücadelesi bu anlamda ciddi avantajlar taşıyor. Bu avantajı iyi değerlendirmek gerekiyor. Bir diğeri de kadın mücadelesi son on on beş yıldır ülkemizdeki o faşizm uygulamalarına rağmen, sokakların yasaklanmasına, o baskılara rağmen sokakları hiç terk etmeyen çizgisiyle, duruşuyla ve birlikte mücadele kültürünü hem antişövenist olması hem de grupçu yaklaşmaması, yani taktik odaklı, hedef odaklı yaklaşabilmesinden dolayı daha avantajlı bir durumda aslında kadın mücadelesi. Biz barış mücadelesini yükseltirken de bu avantajları mutlaka değerlendirmeliyiz. Diğer mücadele alanlarına, diğer toplumsal kesimlere örnek teşkil, teşkil edebilmeliyiz. Hem antişövenist duruş hem sokağı terk etmeme hali, birlikte mücadeleyi sürekli önde tutması, bu üç özelliğin zaten barış mücadelesini bu süreçte örürken mutlaka yükseltmemiz gereken duruşlar olduğunu düşünüyorum ben açıkçası.
Biz barış için bir araya gelen kadınlar, başta T B M M ve hükümet olmak üzere tüm karar vericilere üç acil taleple sesleniyoruz. Bu talepleri ve fazlasını hem yükseltmek hem gerçekleştirmek için muhalefet partilerini de sorumluluğa davet ediyoruz. Bir, siyaset suç olmaktan çıksın. Buna zemin sağlayan terörle mücadele kanunu gibi kanunlar kaldırılsın. Hasta tutsaklar başta olmak üzere siyasi mahpuslar özgür bırakılsın. Bugün son derece adaletsiz bir ceza rejimiyle karşı karşıyayız. Bu re- ceza rejimi iktidarın güvenliğini, örneğin kadınların, çocukların, işçilerin güvenliğinin üstünde tutuyor. Bir kadını öldürmekle tehdit eden bir erkek bir gün bile cezaevine girmezken, örneğin Cumhurbaşkanı'nı eleştiren hakaret suçundan aylarca tutuklu kalıyor. Kadınların yaşamı Cumhurbaşkanı'nın itibarı kadar değer görmüyor. Milletvekilleri, siyasi parti başkanları, gazeteciler, akademisyenler, insan hakları savunucuları, belediye başkanları adeta rehin tutulurken, kadınlara şiddet uygulayan erkekler her türlü infaz indiriminden, pandemi affından yararlanıyor. Bir yanda cezasızlık, bir yanda cezalandırma üzerine kurulu bu adaletsiz düzen değişmeli. Bunu Anayasa Mahkemesi ve AİHM kararlarını hemen uygulayarak başlamak mümkün.
Hukuku askıya almanın, herkesi susturmanın, işkenceyi meşrulaştırmanın bir aracına, siyasi iktidarların elinde bir silaha dönüşen terörle mücadele kanunu ve benzeri kanunlar kaldırılmalı ki bundan sonra toplumsal mücadele içinde yer alanlar, sokağa çıkıp hakkını savunanlar, barışı konuşanlar ve barışı savunanlar bir daha asla yargılanmasın. İki. Sınır ötesi harekatlara, özel güvenlik bölgesi uygulamalarına, askeri yığınağa derhal son verilsin. Bugün P K K kendini feshettiğini açıkladı ve silah bırakıyor. Ancak ülkenin içinde on beş bölge giriş çıkışa kapatıldı. on yıl önce çözüm süreci sırasında inşa edilen kalekolları, yapılan askeri yığınağı ve bunun sürekli silahlı erkeklerin gözetimi altında yaşamak zorunda bırakılan kadınlar üzerindeki etkisini çok iyi hatırlayan bizler, bunun tekrarlanmaması gerektiğini söylüyoruz. Bu, barışı dahi savaş için araçsallaştırmaktır. Sınır içinde karakola dönüştürülen okullar ve sınır ötesinde kurulan askeri üsler gibi uygulamalara derhal son verilmeli. Üç. Tüm kayyumlar geri çekilsin. Kayyum atanmasının zeminini oluşturan ve OHAL bahanesiyle yasalaştıran, yasalaştırılan altı yüz yetmiş dört sayılı kanun hükmünde kararname iptal edilsin. Toplumun ve biz kadınların iradesini gasp eden, belediyeleri kadınların giremediği yerlere dönüştüren ve eşitlikçi her türlü hizmeti ortadan kaldıran, kaldıran bu kayyumlar terör bahanesiyle atanıyor. Normal bir hukuk düzeninde sınırları meçhul bir istisna olarak bile kayyuma, atanmışların seçilmişlerden daha fazla yetkiye sahip olduğu düzenlemelere yer yok. Kayyumla kadınların gasp edilen hakları, kurumları ve maddi varlıkları hiç kaybet, zaman kaybetmeden geri verilmeli. Bunlar bu toplumun barış içinde yaşayabilmesi için bizce ilk aşamada olmazsa olmazdır. Çünkü bunlar bu toplumun birbiriyle korkmadan, açıklıkla konuşabilmesi için, yüzleşebilmesi için gerekli. Hangi mücadeleyi veriyor olursak olalım. Örneğin bugün greve çıktık diye, sekiz Mart'ta ya da onur yürüyüşünde burada sokağa çıktık diye, yani hakkımızı ararken kırmızı çizgilere toslamaktan, yasaklanmaktan, cezalandırılmaktan korkmayalım diye bunlar şart. Biz bu taleplerin ve fazlasının sadece barışa ihtiyacım var diyen kadınların veya toplumun bir kesiminin değil, toplumun bütününün öncelikli hedefleri olması gerektiğine inanıyoruz.
Genellikle kutuplaştırılan bir e, toplumda ve coğrafyada yaşıyoruz. Özellikle e, işte Kürt, Türk oluyor, kadın, erkek oluyor. Ciddi bir kadın düşmanlığı var. Aynı zamanda hayvanlara yönelik de hakeza öyle. Bu kadar her şey birbirinin e, zıttı ve nefreti halinde aslında devam ederken kadınlar için barış ne anlama geliyor? Şiddeti her alanda en iyi hisseden kesim olarak.
Benim fikrimi sorarsanız Şiddetten sadece zarar görür kadınlar. Ama bunu topluma anlatmak gerek. Bunu kadınların da anlamasını yeniden sağlamak gerek. Çünkü günümüzde barış deyince e, Türkiye'nin batısında, ben e, Ege'de yaşıyorum. E, kadınların bir kısmı barışın e, Kürtlerin meselesi olduğunu sanıyor ve eğer barış sağlanırsa kendilerinin bir şey kaybedeceklerini düşünüyor, hissediyor. Bu yanlış duyguları gidermek için yollar bulmak zorundayız. Nasıl, hangi yollarla bu insanları, kadınların kendi taleplerine sahip çıkmalarını sağlayacağız bilmiyorum. Ama kadın şiddete karşıdır. Kadın şiddetten sadece zarar görür ve e, dünyayı değiştirecek olan da kadınlardır. Gökyüzünün hiç değilse yarısı bizim olduğunda dünya farklı olacak.
Çok güzel bir noktaya aslında vurgu yaptınız. Çünkü şu anda en büyük sorunlardan biri bu. İşte siz mesela Ege'de olduğunuzdan bahsettiniz. Ben de Karadenizliyim mesela. Ee, Kürt kadınlarla ortaklaşma konusunda bahsettiğiniz gibi bu sadece Kürtlerin meselesiymiş gibi bir algı var. Belki bu en çok Kürtlerin evinde o ateş yandığı için de var. Ve e, burada sorunlardan biri de sizce eşit yurttaşlığa dair bir e, kaygı mı?
E, e, bunu ben erkeklerin kadın meselesindeki tutumlarına benzetiyorum. Nasıl ki erkekler ilk e, im, e, imtiyazlı e, konumlarından vazgeçmekte zorlanıyorlarsa, ezen ulusun kadınları da erkekleri gibi kadınları da ezilen ulusun kadınlarıyla birleşmede zorlanıyorlar. İmtiyazlarını kaybedeceklermiş gibi bir duyguya kapılıyorlar. Ama bu daima kadınlarda daha azdır. Kadınlar her zaman daha kolay imtiyazlarından vazgeçerler ve zaten ezilmede birleşirler. Ezilmede bütün ezilenler birleşirler. L G B T artılar olsun, kadınlar olsun, Kürtler olsun, Aleviler olsun, bütün ezilenler zaten ezilmede birleşirler. Bizler, ben de Türk'üm, en kolay nasıl e, fark ettik Kürtlerin e, durumunu? E, ben bir süre yurt dışında yaşadım. Oradaki Türklerin ve kendi çocuğumun bir Türk çocuğu olarak yaşadıklarını gördükçe Kürt çocuklarının İstanbul'da neler yaşadığını daha iyi anladım. Kitabi olarak biliyordum ama yürekten anladım.
Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi!
Şimdi siz de e, geçtiğimiz günlerde bir tutsaklık yaşadınız. Bunun ardından yeniden e, fiziki özgürlüğe diyelim merhaba dediniz ve aynı zamanda bu barış mücadelesinde, uzun soluklu barış mücadelesinde insanların sık sık yolunun geçtiği bir durak haline geldi cezaevleri. Şimdi kadınlar yine birlikte barış mücadelesi için el ele verdi ve yeni bir yol yürüyorlar. Burada cezaevleri nasıl bir önem taşıyor sizce?
Ya buradaki arkadaşlar da metinlerinde de ifade ettiler. Türkiye'de on binlerce tutsak var, siyasi tutsak var. Onun dışında işte bu terör yasası denilen ya da terör kavramı çerçevesinde ülkedeki bütün muhalefetin cezaevlerine tıkandığı bir dönemde elbette ki cezaevleri bu ülkenin en önemli özgürlükleri kısıtlayan mekanizması, sistemi, cezalandırma yöntemi. Dolayısıyla bu cezaevlerinin, cezaevi duvarlarının yıkılması gerekiyor. Ee, en çok da son yıllarda kadınlara yönelik bu saldırıların, tutuklamaların ve cezalandırılma yönteminin olduğunu biliyoruz. Ee, beraber aldığım, birlikte alındığımız, birlikte tutsak edildiğimiz kadın arkadaşlarımız hala cezaevinde. Ondan önce son on yıldır tutsak edilen ve yalnız hücrelerde bırakılan siyasi tutsaklar var, kadın tutsaklar var. Tabii ki cezaevi koşullarının kadınlar için çok daha ağır, çok daha zor ee, ve hayatlarını yeniden düzen, düzene koyma açısından sonrasının da çok meşakkatli olduğunu biliyoruz. Bunun bilinciyle de bugün kadınlar öncelikli taleplerinin arasında cezaevlerinin boşaltılması, siyasi tutsaklarla ilgili bu tür davaların düşmesi gerektiğini ifade ettiler.
Bunun yanında ek olarak daha önce de Barış için Kadın girişimi vardı ve aslında bütün barış süreçlerinde çok önemli bir rol oynadı kadınlar ve oynamaya da devam ediyorlar. Bugün yine buna dair bir yol yürüneceğinin açıklaması da vardı aslında. Özellikle şunu sormak istiyorum. Ee, Kürt kadınlar ve batıdaki kadınların, diğer bütün işte e, Türk, Arap, Çerkez, Laz kadınların bir araya gelmesi, ortak bir sesle barış diyebilmesi nasıl mümkün olacak bu coğrafyada?
E, bence bu bileşkeyi en fazla kadınlar yaratabilirler. E, çünkü e, bütün bu süreçlerin en çok mağduru bu kadınlardır. Yani Orta Doğu coğrafyası, Suriye, Türkiye e, ve Balkanlarda süregelen savaşlarda en fazla savaşın sonuçlarını, savaşın yarattığı bütün o yıkımları kadınlar yaşadılar. Dolayısıyla bir barış müzakere süreci yaşanacaksa, toplumsal bir değişim yaşanacaksa burada kadınların e, taleplerinin dikkate alınmadığı, kadınların bizzat o sürecin öznesinin olmadığı bir e, şey yaşanamaz, mümkün değil, eksik kalır. O yüzden Barış İçin Kadın Girişimi süreci ne dahil olmak üzere kadınlar harekete geçmişlerdi. Bugün de bu ülkede yeni bir anayasa düzenlenmesi, Kürtler, Türkler, Araplar, işte Çerkezler, bu coğrafyada var olan bütün halkların ortak demokratik bir toplumda bir arada yaşayabilmesi için kadınlar bence ön ayak oluyorlar. Kadınlar yine öncü pozisyonda yer alıyorlar.
Hem barışın tesisi, hem ülkenin yeniden dizaynı, demokratikleşmesi, anayasanın tekrar elden geçirilmesi, yeni bir anayasa hazırlanması sürecinde kadınlar en önemli burada belirleyici e, pozisyondalar. Kadınların önerileri, fikirleri, talepleri ve barışın inşası içinde kadınların e, önemli aktör olması kaçınılmaz bir şeydir. Dolayısıyla kadınlar burada da iradelerini ortaya koydular. Bu sürece biz dahiliz. Bizim dışımızda olacağımız, yer alacağımız ne bir barış, ne müzakere, ne de demokrasi süreci olamaz dediler. E, ortak sözlerini, seslerini de e, bu alanda e, topluma ifade ettiler.
Kadınlar yıllardır mücadelenin içinde. Bu ülkenin yarısı kadın ama ezilen kadın, ezilen kesim kadın. Ee, sürekli aşağılanan, sürekli eve hapsedilen, söz hakkı olmayan, hani başına vur ekmeğini al cinsinden kadın. Bu kadın artık ayaklandı. Bu kadın her yerde artık varım diyor, benim diyor, benim sözüm diyor. Bu nedenle de kadın cinayetleri sürekli artıyor. Çünkü erkeklerin bu kadının başkaldırısını kabullenmeleri çok zor. Çok büyük bir değişim gerekiyor. Biz kadınların yapması gereken en önemli iş galiba çocuklarımızı, eşlerimizi değiştirmek için <laughs> mücadele etmek. Onları değiştirirsek çok daha güzel yol alırız. Ama ben Eğitim Sen'den geliyorum, öğretmenim ve ilk kadın mücadele mitinginde kendi örgütümde üstüme yürüdüler. Nasıl siz kadınlar ayrı miting yaparsınız? Tabii yani kendi örgütümde bile ben bunun mücadelesini verdim yıllarca. Kadınların alacakları daha çok yol var. Daha çok ekmek yiyeceğiz <laughs> diyeyim bu uğurda. Yol alacağız ama hiç vazgeçmeyeceğiz. Çünkü biz bu toplumun yarısıyız.
Şunu da sormak istiyorum. Siz bir eğitimci olarak da aslında pek çok farklı e, şehirden, kentten, etnik gruptan insanlarla bir araya geldiniz hayatınız boyunca muhtemelen. Burada da yine artan milliyetçiliğin dozuyla birlikte Türkiye'de hep en zor e, kesim aslında Kürtlerin yaşadıklarını batıdakilere, Türklere ve diğer gruplara anlatmak oldu. Bir de e, bunlar anlaşıldığı takdirde tırnak içerisinde Kürtler isyan ediyorsa bir şeyleri hak ediyorlardır, bu şiddeti hak ediyorlardır algısı da oluşturuldu. Bu algıyı kadınların kırması biraz daha mı kolay, kadınların bir araya gelmesi?
Bakın yıllar önce bir seçim çalışmasında bildiri dağıtıyorum. Birisi oturur musunuz sizinle biraz konuşmak istiyorum dedi. Memnuniyetle dedim. Siz dedi C H P'li olarak görünüyorsunuz dedi. Öğretmen kimliğimden onu yakıştırdı. Ama dedi siz burada dedi bildiri dağıtıyorsunuz dedi. Neden? Batı ile Doğu'nun barışması lazım dedim. Bu aradaki dedim şeyin kalkması lazım. Batı'nın Doğu'yu anlaması lazım. Ne çekiyor, ne mücadelelerden geçiyor, neler yaşıyor. Bunları Batı anlamadığı sürece dedim daha biz çok acı çekeriz. Doğudaki halkımızın, ben doğuda insanların şuralarına kadar tuvalet çukurlarına, bok çukurlarına yatırıldıklarını biliyorum. Neler yaşadıklarını biliyorum. Ama Batı'nın bunu anlaması gerek. Ama maalesef bu ulusalcı ve milliyetçi akımda bu çok zor ve bizim daha bu konuda da çok iş yapmamız lazım.
Biliyorsunuz demokratik toplum çağrısı e, yapıldı ve bu çağrıdan önce de bir kadın müca- ya kadınların barış mücadelesi her zaman devam etti. Bu çağrıyla birlikte de aslında e, kadınların bir demokratik toplum inşa edecekse bu kadınların özne olduğu, öncü olduğu bir e, inşadan e, söz ediyoruz. Ama yine şunu belirtmek isterim. E, yıllardır e, kadınların bir barış mücadelesi söz konusu. Çünkü savaşlar her zaman militarizmi, tekçiliği ve toplumsal cinsiyet eşitsizliğini beslerken barış, yani e, savaş politikaları bu yöndeyken barışçıl politikalar için kadınların da her zaman eşitsizliğe karşı bir mücadelesi oldu. Bundan kaynaklı olarak kadın mücadelesiyle barış mücadelesi ayrılamaz.
Peki Kürt kadınlarla, batıdaki kadınlar, işte Türk kadınlar, Laz kadınlar, Çerkez kadınlar, atıyorum Arap kadınlar, onları bir araya getirmek her zaman diğer mücadele alanlarına baktığımızda daha kolay olabiliyor.
Ha.
Çünkü kadınların ortak dertleri, meseleleri var.
Evet.
E, fakat bir yandan da e, faşizmi yüksek bir coğrafyada yaşıyoruz biz.
Evet, ne yazık ki.
Bu anlamda kadınların birleşmesinde ne gibi zorluklar var? Bunlar nasıl aşılır?
Açıkçası şöyle, yani şimdi mesela e, doksanlarda Türkiye'de işte yaşatılan faili meçhuller, kayıplar, yani Güneydoğu Kürdistan bölgesinde yaşatılanları Batı bilmiyordu. Ama şu an Batı biliyor. Yani iki bin on üç on beş çözüm sürecinden bu yana yaklaşık sekiz dokuz yıllık bir süreçten bu yana Batı bunları bile bile bir kutuplaşma söz konusu oldu ne yazık ki.
Bilip kabul etme gibi.
Aynen. Bilip bir kutuplaşma söz konusu oldu açıkçası ama şöyle yani elbette ki bu kutuplaşmanın olması e, tabii ki zorlaştırıyor mücadeleyi. Fakat kadınların, bütün kadınların şiddete karşı bir mücadele, bir, bir bütün bir mücadele içerisinde olması e, yani çok zor olmuyor diğer kesimlere göre. Çünkü hepimizin e, derdi şiddete karşı durmak, eşitsizliğe karşı durmak, toplumsal cinsiyet eşitsizliğine karşı bir mücadele yürütebilmek.
Barışa! Eşitliğe! Adalete! Özgürlüğe! Barışa! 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 Sokaklarda, meydanlarda, barış için mücadelede, forumlarda, tartışmalarda daha çok görüşmek üzere. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Kadınlar barış istiyor, kadınlar savaşsız bir dünya ve ülke istiyor. Kadınlar şiddete karşı el ele verip barış mücadelesinin yükünü omuzlamaya hazır olduklarını bildirdi. Biz de onların sesine ses vermeye çalıştık. Haftaya gündemin sesinde yeni bir konuyla yeniden sokaklarda buluşmak üzere, hoşçakalın.